Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün void türünden göstericiler konusunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, void türünden göstericiler niye kullanılır? Onu öncelikle anlatayım. Arkadaşlar bazı işlemlerde bellek tabanlı, yani türden bağımsız işlem yapmamız gerekebilir. O zaman kesinlikle fonksiyonlarımızın parametrelerini void yıldız, yani void göstericisi yapmaktayız. Yani asıl sebep türden bağımsız işlem yapmak. Şimdi arkadaşlar, void göstericinin tür bilgisi yoktur. Void göstericiye herhangi bir gösterici atanabilir. Herhangi bir gösterici, yani herhangi bir türden bir göstericiye de void tipinden bir göstericiyi atayabiliriz. Şimdi buna bir örnek gösterelim. Mesela arkadaşlar, biz dedik ki char name Fikret dedik. Sonra void yıldız ptr dedik arkadaşlar. Name. Bu işlemde herhangi bir hata yoktur arkadaşlar. Hatta bir derleyelim, bakın. Bakın herhangi bir hata vermedi. Hatta arkadaşlar bakın, şöyle diyelim. Int yıldız yıldız ne diyelim? Ptr 1 diyelim. Ona da tutup ptr'ye atayalım. Bakın void yıldızı da, bakın void göstericisini ptr'yi de int yıldızı atadım. Derliyorum. Warning sadece verdi. O da unused variable diyor. Yani ptr1'i kullanmadın diyor. Ondan dolayı bir warning veriyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, void yıldız, yani void göstericilere herhangi bir gösterici, herhangi bir türdeki göstericiyi atayabiliriz. Veya da void göstericiyi herhangi bir türe atama, türdeki bir göstericiye atama yapabiliriz. Evet arkadaşlar, void göstericileri de niçin kullanıyoruz? Türden bağımsız işlem yapmak için.
Bu da genelde bellek kopyalamalarında, yani bir belleği düşünün. Bellekteki veriler byte byte bulunmaktadır. Mesela byte byte kopyalama yapacaksınız. Burada yani herhangi bir tür önemli olmadığı için void göstericisi kullanabiliriz. Peki şimdi void göstericisinde dikkat etmemiz gereken noktalar var. Void göstericisi dikkat edilecek noktalar diyelim arkadaşlar. Noktalar. Birincisi arkadaşlar, en basitinden mesela bir int number array tanımlayayım. Sonuçta number burada aslında bir ne oluyor? Int yıldız tipinden bir adres, değil mi? Şimdi ben void yıldız ptr tanımladım arkadaşlar. Ve number'ı da ptr'ye atadım. Şimdi arkadaşlar daha önce gördük. Number'ın sıfırıncı elemanına ulaşmak için bu şekilde ulaşabiliyorduk. Mesela şöyle pardon 1 atayalım. Veya da arkadaşlar şöyle diyebiliyor muydum? İçerik operatörü number eşittir 2. Zaten number dizinin başlangıç adresini gösteriyor. Yani sıfırıncı indeksli elemanı gösteriyor. Ve içerik operatörüyle o adrese ne yaptım? 2 değeri atadım. Veya arkadaşlar ne yapabilirim başka? Number index operatörüyle atıyorum 10. elemana, değil mi? Değer atayabilirim. Ancak bunların hepsi geçerliydi. Ama şunu yapamam arkadaşlar. Ptr indis operatörü kullanıp 2 atayamam. Şu yukarıyı kapatıyorum. Buradan gelen şeyler gözükmesin. Şimdi bakın bir derleyeyim. Bakın hata verdi. Şimdi hataya bakalım. Diyor ki bakın invalid use of void expression diyor. Yani void göstericiyi bu şekilde kullanamazsın. Çünkü sıfırıncı indis diye. Çünkü bunda tür bir tip yok void göstericisinde. Derleyici bilemez bunun kaç byte'lık bir elemana değer atacağını bilemez. Tipini bilmediği için. Zaten tipi yok void göstericisi. Void yani bundan dolayı derleyici tipini bilmediğinden dolayı bu alanı herhangi bir veri yazamaz. ptr0 dediğimiz zaman. Veya yıldız ptr dediğimizde bakın 3 atayım. Kesinlikle hata verir.
Bakın burada da hata verdi. Invalid use of void expression. Gördüğünüz gibi. Şimdi demek ki arkadaşlar void göstericileri ne diyeceğiz? Void göstericilerle o adresteki içeriğe herhangi bir indeks veya içerik operatörüyle erişemeyiz. Gelelim diğer bir nokta. Void göstericileri ile aritmatik toplama yapılmaz. Arkadaşlar void göstericiler aslında o göstericinin, yani kendisine atandığı gösterinin sadece sayısal değerini tutmak için kullanılıyor. Gerçekten önemli bir nokta bu. Buraya da yazalım. Void göstericiler sadece adresin sayısal değerini tutar. Tür bilgisini tutmaz void göstericiler. Tür bilgisi olmadığı için de yukarıdaki içerik operatörü veya indeks operatörü ile ulaşmak mümkün değil. Ve arkadaşlar şunu yapalım mesela. Mesela int ne dedik? Number dedik. Yine bir onluk dizi tanımlayalım. Ben şimdi şunu soracağım. Number artı, şimdi veya da şöyle diyeyim. Yıldız number dediğimde arkadaşlar, yıldız number dediğimde sıfırıncı indeksteki elemana ulaşıyorum. Peki yıldız number artı 1 dediğimde, şimdi number adresi atıyorum. Bakın number adresi, number'ın adresi 0x100 olsun. 0x100. Number artı 1 0x101'i mi gösterecek? Hayır. Değil mi? Ne kadar? Number'ın tipi neydi? Int. Bellekte int ne kadar kaplıyorsa artı 1 demekle, artı 1 demekle o kadar ilerlemiş olacak bu adres. Atıyorum buna da 2 değeri atadım. Yani arkadaşlar şöyle yazıyorum buraya number artı 1 de biz int'in bellekte kapladığı yeri biliyoruz. 4 byte'ı 0x104 adresini gösterecek arkadaşlar. Tamam. Buraya kadar tamam. Bu konuyu daha önce de göstermiştik. Yani aslında gösterici aritmatiğine giriyordu bu konu. Peki arkadaşlar şunu yapsam void void yıldız ptr dedim yine. Dedim ki number atayım. Atayabilirim. Derleyici herhangi bir hata vermez. Çünkü void göstericiler zaten türden bağımsız göstericiler olduğu için her türdeki göstericiyi atayabiliriz. Hatta void göstericiyi herhangi bir türdeki göstericiye de atayabiliriz. Peki şunu yapabilir miyim arkadaşlar? Yıldız ptr'yi yapamıyoruz dedik. Yukarıda anlattık. Çünkü içerik operatörüyle yapamıyoruz. Peki ptr artı 1 desem olur mu?
Hatta şöyle diyelim. Ptr eşittir ptr artı 1 diyelim. Olur mu arkadaşlar? Olmaz. Niye? Göstericilerde bir işlem, yani bir işlem yapabilmek için göstericinin gösterdiği yerin türünün bilinmesi lazım. Artı 1 diyebilmemiz için arkadaşlar türü bilmemiz lazım. Türü bilmediğimiz için ne kadar ilerleyeceği bilinmemektedir. Bundan dolayı arkadaşlar bu ptr artı 1 demek aslında derleyici tarafından bakın herhangi bir hata vermedi. Bakın build de etti ve çalıştı da herhangi bir hata vermedi ama yanlış bir işlem. Buraya özellikle ifade edelim, yanlış. Çünkü artı 1 demekle yazılımcı burada ne kadar ilerleyeceğini düşünüyor. Ona göre işlem yapması lazım. Artı 1 demek de int de 4 byte. Char'da 1 byte gidiyor. Burada hedeflediği şey nedir? Artı 1 demekle. Bu işlemde yanlış olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Gelelim. Yani aslında yazılımda yaptığınız, şimdi bunu derleyici belirtmiyor. Hadi yukarıdakini belirtiyordu hata olarak. Yazılımda yaptığınız void göstericiyle yaptığınız işlemlerde özellikle dikkat edeceğiniz noktalardan biri arkadaşlar. Artı 1 demekle sen void yıldızı int olarak düşünüp de mi artı 1 deyip işlem yapıyorsun? Char olarak düşünüp de mi artı 1 diyorsun? Onun için void artı, yani void göstericiye aritmetik işlem toplama yapmak yanlış bir işlem aslında. Gelelim çıkartmaya. Void göstericiler ile çıkartma. Şimdi arkadaşlar çok hatırlıyorsanız göstericilerdeki aritmetik işlemlerde gösterici aritmetiğindeki çıkartma aslında çok güzel bir şeyi ifade ediyordu. Mesela int number 10 dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi mesela arkadaşlar şöyle diyelim. Int eleman. Şimdi ben number'ın 9. indisteki elemanı bir nesne belirtiyor. Direkt o adrese ulaştım. Onun adresini aldım. Bakın nesnenin adresini aldım. Şöyle parantez içine alayım. Oranın adresini aldım. O adresi aldık. Eksi dedim arkadaşlar. Eksi dedim. Ve number 0 dedim.
Adresini çıkarttım. Şimdi arkadaşlar burada sonuç ne çıkacak? Number 9'un adresi number 0'ın adresinden çıkartacağız. Diyeceksiniz ki 9'dan 0, yani 9 adresi arada 40 byte var. 0 adresi ile 9. adres arasında 40 byte var. 40 sonuç 40 çıkacak diyeceksiniz. Derseniz bir önceki konuyu yeniden, yani daha doğrusu göstericiler aritmetiğini, göstericiler konusundaki bu sub, yani alt başlığı özellikle yeniden dinlemenizi tavsiye ederim. 40 byte değildir arkadaşlar. Değildir. Buraya yazalım ekstradan. Burada eleman yani sonuç kaç çıkacaktır arkadaşlar? 10 çıkacaktır. Sonuç 10. Niye? Göstericilerde yani bir adresten bir adresi çıkarttığımızda çıkan 40 byte burada. Byte sayısını o adresin gösterdiği türün byte sayısına bölmektedir. Yani ne yapıyor arkadaşlar aslında? Şöyle diyelim. 40 bölü size of int yapıyordu değil mi? 4. Yani int, pardon. Int yazalım. Yani 4'e bölüyor. Otomatikmen yani göstericilerdeki çıkartma işlemi aslında iki adres arasındaki eleman sayısını vermektedir. 0 ile 9 arasında da kaç eleman varsa onu vermektedir arkadaşlar. Hatta bakın bunu bir yazdıralım. Printf eleman eşittir %d ters bölü n eleman. Bunu yapalım arkadaşlar. Şurayı da açıklama satırı. Yani bunu görelim. Bir tekrar olmuş olur. Siz de bir önceki konuya bakmamış olursunuz bu sayede. Bakın eleman sayısı 9. Evet arkadaşlar. Biz 10 dedik. Burada 9 eleman. Yani 9'un adresinden 0'ın adresini çıkartınca otomatikmen 9 elemanlı olduğu gözüküyor. Yani 9 sonucunu çıkartıyor. Çünkü burada 9. elemanın başlangıç adresini alıyoruz. Başlangıç adresini aldığımız için kendi başlangıç adresinden sonraki 4 byte dikkate alınmamış oluyor. Otomatikmen yani 9 ile 9. elemanla 0. eleman arasında 9 eleman olduğunu gösteriyor. Mesela şöyle en basitinden şu örneği vereyim arkadaşlar.
1 ile 0. Şimdi bir adresi. 0 adresi 100'ü gösteriyor. 0x 100'ü gösteriyor. Birinci elemanda 0x 104'ü gösteriyor değil mi? Çıkartma yaptığımızda aslında ne olacak? 104'ten 100'ü çıkarttığımızda şöyle gösterelim. Hemen altına yazalım. Mesela number adresi değil mi? 0x 100'ü göstersin. O zaman number'ın birinci elemanın adresi de bellekte 0x 104'ü gösterecek. Şimdi çıkartma yaptığımızda ne olacak? 4. Sonra elemana 4 atanmayacak. Bu aynı zamanda ne yapacak? Adresleri çıkarttıktan sonra oranın yani number dizisinin gösterdiği tip ne? Int. Int bellekte 4 byte yer kaplar diyor. 4'e bölecek ve sonuç 1 çıkacak. Bakın hemen bunu da görelim. Bakın 1 çıktı. Evet arkadaşlar. Yani şimdi burada çıkartma işlemini anlattık. Asıl hedefimiz bu değildi tabi. Biz şimdi şurada void bir gösterici tanımladık. Yıldız ptr. Number'ı da atadık ona. Şimdi arkadaşlar peki ben aynı işlemi ptr için yapmak isteyeceğim. Yapalım. Onu yapalım. Tabi burada hemen int eleman 1 diyelim. Hemen şuradakini alıyorum arkadaşlar. Ve ptr diyorum. Ptr diyorum. Zaten arkadaşlar bu durum bir hata. Hata olarak verecek bize zaten. Bakın. Hatta hata olarak vermedi bakın. Dereferencing void pointer dedi. Taking address of expression of type void dedi. Burada tüm bu warningleri verdi. Bir de gelin eleman 1'in eleman 1 olarak hesapladığı bir değere bakalım. Eleman 1 diyelim buna da. Şu eleman 1'i de şuraya alalım. Evet. Ya ikisi üstteki printf ile karışmasın diye. Bakın. Eleman 1'i de 1 verdi. Evet. Burada aslında bu işlem tabi şöyle bir durum var. Void yıldızla yaptığı bu işlemi bir daha deneyelim. Bir 9 diyelim.
Evet, 9 verdi. Aslında arkadaşlar derleyici biraz da akıllı derleyiciler olduğu için anladığım kadarıyla normalde bu işlem yapılmaması gereken bir işlem arkadaşlar. Yani şunu bir clean diyelim. Bir clean diyelim, öyle yapalım. Evet. Yani bu işlemi gerçekliyor ama kesinlikle arkadaşlar void göstericilerle aritmetik işlemlerden çıkartmayı, toplamayı yukarıda nasıl yapmadıysak burada da çıkartmayı yapmamamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şimdi ben ptr 9 demekle indeks operatörüyle ulaştığımda 9 demekle 9. indeksteki operatör elemana ulaşmam gerekiyor. Ama derleyici bilemez ki ptr int adresini gösterdiğini. Onun için ulaşamaz. Çünkü arkadaşlar burada ptr pardon number 9 derken şunu yapıyor. Aslında şuna eşittir. Bakın yazayım. Yıldız number artı 9. Yani bunu yapıyoruz aslında. Burada 9 eklerken 9 byte eklenmiyor. Number'ın gösterdiği bellek bölgesindeki tipe göre 9 ile çarpıyor. Mesela number int'i gösteriyor. Int bellekte 4 byte kaplar, 9 çarpı 4 deyip o indeks, o adresteki içeriği alıyor. Bu indeks operatörü aynen buna eşittir. Onun için ptr ile bunu yapmamız, ptr'nin bir türü olmadığından dolayı, derleyici bunun türünü bilemediğinden dolayı, void olduğundan dolayı bu işlemleri yapamazsınız. Kesinlikle çıkartma, toplama, içerik operatörüyle, indeks operatörüyle ulaşma yapılamaz. Evet arkadaşlar, bunu da gördük. Özellikle void yıldızla yaptığınız işlemlere dikkat edin. Gelelim arkadaşlar, birkaç ufak konuya daha bahsedeceğim burada. Geri dönüş değeri olarak kullanılabilir. Yani geri dönüş void yıldız olabilir. Şimdi arkadaşlar mesela şu alta hemen yazalım. Void yıldız fonksiyon diyelim. Şimdi burada içeride void yıldız ptr deyip bir yerini ayırırsınız tabi. Ben şu an ayırmıyorum. Return ptr diyebilirsiniz. Unutmayın. Yani geri dönüş olarak void yıldızı kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar, bir de özellikle kullanacağız. Parametre olarak void yıldız kullanılabilir.
Kullanılabilir. Örneğin bunu da hemen func'ta verelim. Mesela void yıldız parametre 1. Void yıldız ve bunu ileriki derslerimizde çok kullanacağız arkadaşlar. Parametre 2. Evet arkadaşlar, void yıldızı biz türden bağımsız işlemler için özellikle kullanmayı hedefliyoruz. Özellikle bellek işlemlerinde, bellek kopyalamalarında, türle alakası olmayan tüm işlemlerde void yıldızı kullanacağız bundan sonra. İleriki sürede memcopy fonksiyonumuz var. Memcopy fonksiyonunu göreceksiniz ki void yıldız tipinden bir gösterici alıyor. İki tane. Sonra memmove var. Memset var. Memchar var. Memcmp fonksiyonumuz var. Bunları tek tek göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür